Işıl'ın Pembe Dünyası.
Maviş dikkat et Maviş. Kocaman oldu artık. Minik civciv değil o.
Mavi ona gireceği evet.
Tabii küçükken oynuyordu diye yine oynayabileceğini zannediyor değil mi Işıl?
Tabii bana geliyor. Yaramaz bu.
Eyvah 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 zarar verir Işıl.
<laughs> Maviş kaç.
Maviş'in ka- kaçır Maviş'i kaçır. Bak zarar verir.
En azından civcivi tutabiliyorum. Hayır Maviş.
<laughs>
Yerim ben seni.
Nasıl merak ediyor bakıyor değil mi Işıl?
Gel Maviş gel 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 gel. Gel Maviş gel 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 gel. Allah.
Hayır Işıl gagalamaya gidiyor Maviş'e. Dikkat et babacığım.
Gel bana gel gel. Ay. Maviş seni.
Babacığım indirme Maviş'in Maviş onun yanına, tamam mı?
Dur yüksek. Hayır.
Işıl. Maviş de hiç korkmuyor ki yaramaz. Eyvah eyvah.
Oy. Maviş seni gagalayacak. Yaramaz. Gir kafes.
Girmez ki içeri.
Omzuma da oynuyor. Aa!
Ne oldu?
Isırdı. Isırdı.
Kimse de.
Maviş. Öbür köpeğini hiç ısırmaz. Bak şimdi. Bak gagalamıyor bile.
Maviş gitme.
Hayır.
Bak hiç de korkmuyor bizim muhabbet kuşu ya.
<laughs> Hayır. Git.
Allah!
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya. Onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil miydi?
Ne oldu? bin altı yüz ropa oluyor Işıl'ın.
Al üzüntü.
Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Isırdı galiba timsah.
Hoşçakalın.
Zaten ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bye bye. Bye bye.